Elif. Ay Poyraz sen ne yaptın? Sehpayı devirmiş Elif. Elif aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne geldi?
Şş, sessiz ol bir dakika anneciğim. Bak tam da iftar vakti Elif babanla. Çok büyük bir kışkırtma yapıyoruz, tamam mı?
Ne?
Ne yapacağız biliyor musun Elif? Babanı balkona kilitleyeceğiz. Hadi bakalım Elif. Elif nasıl bir şey bulalım şimdi? Elif, Elif bayılmanın sırası değil. Poyraz da bayılıyor Elif. Kalk kalk, ne diyeceğim sana, gel buraya. Nasıl kandıracağız babanı şimdi balkona çıkarmak için?
Anne bak ben biliyorum.
Ne yapacağız?
Anne şimdi babama diyeceğiz ki baba gel sana abur cubur verelim. Balkona gideceğiz.
Öyle olmaz ki, seni çağırıyor. Dur dur gel.
Efendim.
Aa, şöyle ben buldum. Dur dur bir dakika ben buldum.
Tuba.
Şş.
Hadi ezan okuyacak.
Ezan okuyacak da sen balkondan su doldurur musun? Su balkonda ya.
Ne? E hadi çabuk ol hadi.
Sen suyu doldur, biz geliyoruz hadi.
Şunu düzelsenize ya.
Hemen sofrayı hazırlıyoruz.
Çabuk hadi, ben suyu dolduruyorum, hadi çabuk ol, ezan okuyacak hadi.
Elif, Elif, Elif gelsene. Gel buraya. Şş.
Hadi.
Suyu doldururken hemen balkona kilitliyoruz babanı, tamam mı? Koş hadi gel. Yavaş. Çaktırma, tamam mı?
Baba doldur.
Tamam, dur babası su bardağı alsın da suyu doldursun, bize sofrayı kuralım. Şimdi ezan okuyacak Elif, hadi bakalım. Heh. Atalım kapıyı. Heh. Elif koş, Elif koş, Elif. Elif. Bir dakika dur, olmadı. Elif, Elif.
Aa!
Ezan okuyacak.
<laughs> Suyu döktü.
Elif. Seni balkona kilitledik. Ezan okunuyor galiba. Elif ezan okunuyor. Eyvah babam balkonda kaldı.
Boş ver. Ben şimdi dansıma bakıyorum.
Açamayız maalesef. <laughs> Elif, Elif tehdit ediyor. Elif tehdit ediyor, buraya gel. Açmıyoruz balkonu. Ah, Elif koş. Kitle kitle, oraya kitle, oradan geliyor. Koş. Koş koş koş. Çabuk yetiş yetiş. Yetiş burayı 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 kitle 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 kitle. Geliyor geliyor <laughs> geliyor.
Kilitledim, kilitledim.
Bir dakika dur, açamadı, dur bir dakika. Geliyor. Ha, kilitliymiş zaten galiba. Açmıyoruz maalesef. Soğuk mu gerçekten? Çok mu soğuk?
Tamam. Baba sen diğer tarafa git, belki kapıyı açarım. Git sen diğer tarafa.
Nereye?
Dur. Diğer tarafa git.
Elif niye kandırıyorsun adamı sen?
Anne şimdi.
Buraya geliyor, buraya. Buradan açacaksın zannediyor. Burada da cam var ya Elif. Bak burada da balkon var Elif.
Ya mutfağın şeyi, mutfağın. Ya mutfağın şeyine git, biz geliyoruz.
Mutfağın kapısına git diyor <laughs> Elif. Bak bu adamı kandırma.
Ama
Elif daha çok sinirlenecek Elif. Ezan okunuyor. İftarını da açmadı Elif. Gel buraya Elif, gel buraya. Gel anneciğim gel. Ne alacaksın?
Şunu verek. Şunu verek iftarda.
Ne vereceksin?
Ve sosu.
İftarda. İftarda çitos mu vereceksin? Ay daha çok sinirlendireceksin onu Elif.
<laughs>
Elif yapma. Nasıl vereceksin? Bir dakika, öyle veremezsin.
Aa, geldik.
Aa, bak Elif adam geldi burada bekliyor. Aç diyor.
Baba sen iftarını bunlarla açacaksın.
Eyvah. Elif <laughs> çok sinirlendi Elif.
Üf, anne ben de susadım, bir bardak su alayım da.
Çok sinirlendi kızım. Bunu açacaksın diyor iftarı.
Baba dedim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Orada kalsan ne olur? İftarını orada yap. He? Nasıl?
Hırkanı mı vereyim? Elif hırkasını verelim mi? Ha? Elif gel buraya.
Verme, orada ceza.
Şey yapalım, hırkasını vermeyelim. Ne yapalım biliyor musun Elif? Gel bakalım bunu diğer balkona.
Anne zaten su vardı ki burada.
Poyraz sen ne yapıyorsun?
Anne arıtmadan su içiyor.
Tamam sen arıtmadan iç suyunu Elif. Bunu diğer balkondan cama vuruyor. Çok sinirlendi. Elif eyvah çok sinirlendi. Açamıyoruz. Elif açmıyor. Ne yapayım ya? Elif açmıyor.
Baba.
Bak bir şey diyeceğim. Bunu koyacağım tamam mı? Diğer balkona gel oradan al. Hadi gel. Poyraz ışıkları açtı. <laughs> Hırkanı mı? Elif hırkasını verelim mi?
Hayır.
Çok soğuk. Elif dondum diyor ama ne yapacağız?
Maalesef.
Ne yapacağız Elif?
Tamam al bunu. Bu meselesi.
Açma açma. Açarsan gelir hemen. Ne yapıyorsun? Gel diğer balkona. Gel. Koş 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 koş. Gel. Elif koş. Elif koş. Geliyor. Elif koş. Koş burayı aç. Elif aç. Elif aç aç. Elif. Elif gel gel gel. Gel buraya. Elif gel.
Neden? Şundan.
Onu da at. Hırkasını da at. Ya geldi. Aa! <laughs> Geldi. Kilitledim son anda kilitledim.
<laughs> Hırkanı verdim.
Son anda.
Dua et, dua, dua.
Cips de verdim. Hadi onunla iftarını açarsın da. Hadi. Onunla iftarını açarsın.
<laughs>
İftarını aç. <laughs> Elif dalga geçiyor ya Elif. Elif babana de ki baba buraya gel de. Buraya gel benim yaptığım dansın aynısını yaparsan sana kapıyı açarım de. Hadi.
Baba.
Buradan söyle buradan galiba burada. Burada burada bak gel.
Baba, baba oraya gel, benim yaptığım bazen aynısını yaparsan seni içeri alacağım.
Gel.
Gel hadi.
Elif dans edecek. Aynısını yapacaksın. Aynı hareketleri yaparsan açıyoruz. Hadi gel. Hangi dans? Elif hangi dans? Hadi hadi o zaman çık. Çık koltuğa. Çık bakalım yapacak mı Elif? Bakalım senin yaptıklarını yapacak mı?
Gel.
Gelmiyor mu? Nerede? Nerede Elif? Gelmiyor galiba.
Ya baba.
Orada mı Elif? <laughs> Hadi gel oraya.
Baba yoksa seni sonsuza rekor şey yaparım.
No. <gasps> Ezan okunuyor Elif. Tamam hadi suyla aç iftarını, kapıyı açıyoruz hadi. Elif geliyor. Hareketleri yapacak. <laughs> Dansın hareketlerini yapacak hadi Elif. Elif hadi başlıyoruz. 1, 2 başla. Başla. Hadi Elif hadi. Elif çok kızıyor, ezan okudu hadi. Elif Elif. Elif hadi.
Hadi yapacaksın.
Hareket yap, o da yapsın ama hadi.
<laughs> Ya yapsana. Hadi böyle.
Hadi anneciğim yapıyor işte bak yapıyor. He suratını mı? Elif suratını niye öyle yapıyorsun? Elif yap.
İlk önce öyle sonra yapacağım.
Yapar mı onu? Başla sen şimdi başla. Yapıyor.
<laughs> Ya baba düzgün yap.
Evet. Aa Poyraz da orada bağırıyor. Poyraz da orada çıldırdı.
Hadi.
Hadi gel diğer balkonda yapalım. Hadi. Yapmıyor, yapmıyorsun ya. Elif sen kaybettin Elif.
Ne?
Elif ben açıyorum galiba Elif. Ben buradan açacağım. Eyvah Elif açıyorum. Elif hazır mısın?
Hayır.
Açıyorum Elif.
Anne küserim.
Elif açalım gelsin Elif. Ezan okudu.
Oha.
Açıldı açıldı açıldı. Elif geliyor geliyor.
Çıksana bir.
Elif geliyor. Elif kaç kaç kaç.
Dışarıda ben dondum. Ne anne?
Elif geliyor. Geliyor kaç. Kaç kaç kaç. Elif kaç. Aa! Elif'e ne attın sen? Yastık atıyor. <laughs> Elif kaç mutfağa. Elif. Elif bir şey diyeceğim.
Iskaladı, ıskaladı, ıskaladı.
Dur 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 bir şey diyeceğim sana. Elif bir şey diyeceğim. Babam balkonda elinde bir sepet vardı. Abur cubur sepeti. Koş. Koş. Elif gidiyor. Almaya gidiyor. Abur cubur sepeti gördüm. Gerçekten gördüm. Elif orada. Balkonda aç.
Siz bana kapıyı açmazsınız ha.
Baba bir şey diyeceğim baba.
Verir misin?
Baba hayır onu demeyeceğim. Baba oyuncu geldi.
Ne diyeceğim? Ya <laughs> Elif ya.
Dur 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 tamam dur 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 dur.
Babanı mı kandırıyorsun Elif?
Bir saniye bir saniye tamam. Tamam.
Dur açsın bir dakika Elif. Elinde bir sepet gördüm.
Tamam çık oğlum çık.
Anne içinde ne vardı?
Bilmiyorum içinde ama içi abur cubur doluydu Elif.
Hasan şu geç.
Dur bakalım. Gel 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 bir açsın bakalım.
Geç oğlum. Gel. Gel.
Poyraz dur dur dur. Dur. Nerede? <gasps> Gördün mü? Elif gördün mü?
Anne ben şimdi ondan almam.
Al bu sizindi. İstemez.
Aa!
Malın
Elif attı, nasıl da attı?
Baba! Baba! Baba!
Ne oluyor?
Baba
Elif ne oluyor?
Fare!
ha.
Fare ayağına.
Hiç korkmadım.
Gerçek, gerçek, gerçek bir
Hiç korkmadım. Çık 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 çık. Ben iftar yemeği yapacağım dedim.
Ya Elif ya.
Bırak onu bırak bırak.
Anneciğim Elif. Elif öyle alamayız. Elif öyle alamayız. Bir dakika.
Baba!
Bir bakalım içinde ne var.
Ne baba?
Ama bakalım ne saklıyor.
Ne baba?
Elif bir dakika dur.
Özür dileyeceksiniz benden.
Özür dilerim.
Ya.
Bırak. Gel oğlum, gel oğlum.
Alamadım.
Baba özür dilerim.
Gel oğlum.
Baba özür dilerim.
Aa,
Gel oğlum.
Baba.
sadece Poyraz'ı aldı.
Gel oğlum.
Baba özür dilerim.
Gel.
Baba
Bak.
Ne var içinde?
lütfen. Baba özür dilerim.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Tam ne var içinde bakalım önce.
Tamam.
Bunlar ne? Kuru kayısı mı? Aa, bu çok güzel Elif.
Bu benim özel çikolatam.
Fındıklı bu.
Oo, kayısı en sevdiğim şey.
Ay Elif baksana kendine özel atıştırmalıklar almış.
Oo.
Aa.
Bu ne?
Hey.
Bu da kayısı.
Oo.
Ben çıkartırım, ben çıkart.
Ya.
Yapma babası yapma, sinirlendirme şunu.
Karnım aç zaten.
Elif Elif hadi anneciğim hadi. Hadi bırak da iftarını açsın adam. Ay inanmıyorum, benim en sevdiğim şeyi gördüm galiba. Bakayım. Oo, bu benim oldu. Elif bu ne? Ay düşürdüm ya.
Oo.
Tamam bu benim oldu, gerisi sizin olsun.
Herkes kendi istediğini aldı. Görüşürüz baba.
Aha, sen ne aldın?
Hadi görüşürüz.
Hadi sen iftara. Hadi hadi iftar sofrasına hadi.
Gel oğlum. Yemiyorum.
Toplayın burayı. Hadi gel.
Hadi.
Elif neredesin? Elif nerede ya?
Elif kedisini gezdiriyor.
Ya bu havada kedi mi gezdirilir? Hadi artık eve çıkalım ya.
Ne bileyim ben kedimi gezdiriyor.
Hadi bak Elif'le Poyraz'a baksana ne aldım baksana.
Aha bak geliyor geliyor bak.
Elif'le Poyraz'a gülen yüzlü çikolata.
Aha o ne? Bir tane bana versen ben yiyeyim.
İçi topu toplu biliyor musun bunu? Çok güzel.
Onu ben yiyeyim mi?
Sakla sakla görmesinler şimdi. Sakla. Elif, Elif gelsene.
Aha Elif geziyor bak.
Elif ne yapıyorsun? Elif ne yapıyorsun?
Kedimi gezdiriyorum.
Kedini mi gezdiriyorsun? Nerede gezdiriyorsun? Ya bir dön bakayım arkana. Elif nerede kedi?
Aha.
Kedi yok kızım içinde.
Kedi nerede?
Ne?
Kızım ya yok içinde, sen manyak mısın?
Dur dur yavaş yavaş. Kedi nerede?
Kediyi ne yaptın? Kaybetmiş kediyi baksana.
Sen ne yaptın? Nereye
Aa.
Anne sen Poyraz oynuyordun.
gittin sen?
Poyraz açmış olmalı.
Ya nasıl Elif böyle bir şey yaparsın?
Bak bak şu telefona bakın, şu telefona bak.
Dikkat etmezsin Elif. Çabuk ara çabuk. Elif nereye kayboldu bu?
Koş sen o tarafa bak. Bir şey diyeceğim ya, nerede bu kedi?
Ya gel biz de buna bakalım, gel gel.
Ya ne diyorsun? Aa Elif sen böyle bir şey nasıl yaparsın ya? Nereye kayboldu acaba? Neyse sen o tarafa bak. Bir dakika ben Elif'in yanına gideyim o zaman. Bu hayvan çantadan kaçıp gitmiş ya.
Git bak, ben de buralara bakayım. Ya arkadaş.
Baksana şuna, buralarda bir yerde mi acaba? Elif bağırıyor. Bir dakika dur dur.
Koş koş Elif.
Buldu galiba, dur dur. Elif, Elif buldun mu? Elif. Kızım bağırma, gel buraya, gel gel. Elif buldun mu? Buldun mu?
Bulamadım.
Elif nasıl bulamadın? Elif niye bırakırsın?
Oranın içine mi girdin? Oralarda kesin.
Ya oraya girmez Elif ya, o kadar da küçük değil ya. Kızım bir sakin ol, gel buraya gel. Elif. Elif gelsene buraya Elif.
Ne?
Gel bakayım buraya. Poyraz en son nerede oynuyordu çantayla? Onu söyle bana çabuk. Oraya bakalım.
Arabanın içinde çantayla oynuyordu.
O zaman arabanın içinde olabilir. Koş. Koş bakalım, arabanın içinde olabilir.
Ben baktım araba içine, yok yok.
Ya gerçekten mi?
Arabanın içinde yok.
Ya Elif orada da yok Elif.
Ne?
Sen nereye Elif, sen en son nereye gittin?
Elif gezmiş ya, sitenin içerisinde bir yerde
Ya Elif.
Ben en son buradaydım.
çıkmış bu hayvan.
En son buradaydım.
Açık
Böyle
Baktım o arabalar oraya.
kalmış. Ya o duvarı aşamaz ki, orası çok yüksek Mia'ya göre. Ya Elif ne yaptın anneciğim? Bulamadınız mı? Yok mu orada?
Yok yok yok. Ben kedimi bulacağım.
Kızım bir saniye sakin ol Elif. Aa, yine aynı yerlere bakmaya gitti. Yok burada da yok, ne yapacağız şimdi?
Hadi koş koş, bulmamız lazım. Bak Elif çok üzülecek ha.
Çabuk hadi hadi yardım edelim Elif'e. Baksana Elif nasıl da bağırıyor, bas bas bağırıyor Mia Mia diye ya. Aa, Elif bütün siteyi ayağa kaldırdın Elif. Nereye kaybettin? Arabaların altında olabilir. Arabaların altında, evet, kediler çok sever arabaların altına girmeyi. Yok mu anneciğim?
Baktım şu ikisine.
Elif buranın otoparkına baktın mı? Otoparkta olabilir. Yok mu anneciğim?
Bakayım ben.
Ah ya, biri bizle dalga mı geçiyor Elif? Kedimiz nereye gidebilir? Sitenin dışına çıkamaz ki Elif. Nerede olabilir ya? Ya hepimiz aynı yerlere bakıp duruyoruz ya. Dur bakalım. Bir kuytu köşeye bir yere saklandı, ben eminim ya. Dur bakalım.
Anne buradan çıktıysa.
Hii, Elif ne diyorsun, ana yola gittiyse? Tamam dur.
Araba çarptıysa.
Araba çarpmamıştır. Tamam dur, ağlama dur ya.
Yok yok kızım dur, ben bulacağım, gel ben bulacağım, gel gel.
Babası bir sakinleştir şu kızı. Ana yola gidiyor. Tut Elif'i tut, ana yola gidiyor diyorum. Babası tutsana şunu. Dur Elif oraya düşemez. Elif korkma. Elif Mia akıllı kedi anneciğim, düşmez oraya.
Acaba arabanın içine iyice mi baksaydım?
Ya yola mı çıktı acaba? Ya bakmadın mı? Sen dalga mı geçiyorsun?
Ya böyle bir göz attım hemen çıktım.
Dur ben de bakayım şuraya. Yok değil mi? Yok hayır, burada da yok. Elif koş. Elif, Elif sakin ol anneciğim. Elif binaların içine de girmiş olabilir bu arada. Biz şimdi binaların içine dağılıyoruz.
Evet.
Sen o tarafa gidiyorsun.
Ben buraya gidiyorum.
Tamam biz de bu tarafa gidiyoruz. Elif gel. Baban o tarafa gidiyor, biz de bu tarafa bakıyoruz. Koş. Gel anneciğim, gel gel gel. Bu tarafa bakıyoruz, gel gel gel.
Ya neredesin? Anne kapı açık.
Elif kapı açık. Kapıdan çıkmış olabilir. Koş koş koş. Gel gel gel, kapıdan bakalım.
Parkta olabilir anne.
Gel bakalım. Parka mı gitti acaba?
Bu kediler parkı çok sever.
Nereye gitti bu Mia Elif ya?
Gel anne parka gidelim.
Ya bu kapıyı kim açık bıraktı? Ah Elif, ah nerede bu Mia ya? Elif veterinere gitmemiz lazım anneciğim. Az önce çip taktırdık Allah'tan ki değil mi? Kaybolmasın diye değil mi Elif? Bulabiliriz, sakin ol, hiç merak etme anneciğim.
Anne ne bulamazsak daha ona yeni alışmıştım.
Bulacağız, hiç merak etme, tamam mı? Bak şimdi Mia bu kadar çabuk oraya gitmiş olamaz. Burada bir yerde saklanıyor olabilir. Hayır burada görünmüyor anneciğim. Sen bir seslen bakalım Elif.
Mia!
Sen bir seslen bakalım.
Mia parka Mısın?
Burada olabilir mi acaba?
Parka gel, çabuk gel.
Hayır burada da görünmüyor ya. Nereye gitti bu hayvan ya Elif? Koş içeri gidiyoruz. Koş koş koş. Daha yavru kedi bu ya. Gel kapıyı da kapatalım Elif.
Mia sen şu an cennette olduğunu hala bilmiyorsun herhalde.
Hii, Elif ne diyorsun sen Elif? Elif ne diyorsun? Koş babanın yanına.
Şu an benim yanımda cennette. He.
Senin yanında tabii ki de cennette Elif ama kaybettik. Kedimizi bulmamız gerekiyor. Koş. Koş bakalım baban ne yaptı acaba?
Baba buldun mu?
Babanın da sesi çıkmıyor ki. Aa kapı sesi geldi Elif. Elif içeri gitti. İçeride mi acaba? Dur bakalım. Dur dur dur. Galiba içeride Elif buldu galiba. Nerede? Bir dakika. Orada baban. Arabanın içinde. Buldu galiba. Koş koş.
Yok.
Yok mu?
Araba için didir didir yetim yok.
Ya Elif bir de biz bakalım anneciğim gel. Gel bakalım.
Bakmayın bakmayın, yok yok. Poyraz oturuyor sadece arabada ya.
Tamam bakalım biz de
Yok
Baba neden
bakalım.
bakmayın.
bakmadın?
Bakmayın kızım, bakmayın, bir şey yok orada.
Elif ses geliyor. Ses geldi.
Ya.
Ses geliyor. Aç aç aç. Aç. Nereden?
Babadan.
Bir dakika çık bakayım. Çık çık çık.
Anne.
Aa Elif Mia buradaymış ya. Ya inanmıyorum.
Nasıl kandırdım ama?
Ya böyle şaka yapılır mı?
Sen bana neler yaptın neler.
Elif'in ödü koptu. Gerçekten böyle bir şaka yapılır mı ya?
O bana bir sürü şey yaptı ama.
Aklımız çıktı. Aa insanlar bizi çıkıp da sordu ya ne oldu bir sorun mu var diye.
Kaçma kaçar.
O kadar bağırdık ki sitede ya. Böyle bir şey nasıl yaparsın?
Gel minnoşum gel.
Ben alacağım
Getir bakalım getir.
Gel.
Elif'e ver, Elif'e ver.
kucağıma.
Ver Elif'e ver.
Al ensesine tutma, ensesine tutma.
Ya böyle şaka mı olur ya?
Ha.
Niye böyle bir şey yapıyorsun sen?
Elif bana neler yaptı sen bilmiyorsun.
Ya baştan beri resmen şaka yapmışsın. Aa Elif al bakayım kucağına anneciğim al kucağına.
Dur, Elif çantasını getireyim. Elif kucağına Elif.
Getir getir çantana koy Elif gel. Bir daha da sakın çantanı ağzını açık bırakma duydun mu?
Bir de ben öyle bir hata yapar mıyım?
Bak babana görüyorsun babam bile bizi nasıl kandırdı Elif. Kaldır biraz Mia'yı havaya kaldır ya. Tutsana anneciğim. Getir çantasını.
Çantada bir kere ben açtım çantayı. Sen ben açtım ben.
Getir getir ben sana var ya inanamıyorum ya.
Siz bakkala gittiniz ya, ben hemen açtım.
Koy bakalım koy. Ben şimdi Mia'ya bir şey almıştım Elif dur.
Koy yavaş koy.
Baban koysun göstereyim aldığım hediyeyi.
Koy.
He? Tamam kapat bakalım ağzını babası kapat kapat. Kapat ne yapıyor? Ay baksana ya. Neyse Elif emin ellerdeymiş boşuna korktuk o kadar ya.
İşte intikam böyle alınır, tamam mı?
Sana verdiğim çikolataları alayım. Sana çikolata vermiştim.
Ben yedim.
Ya saçmalama nereye yedin hemen ya?
Yedim ha, yok aynı akşam bak.
Hayır burada duruyor bak görüyorum işte sen beni mi kandırıyorsun?
Ya.
Biri Poyraz'ın biri Elif'in. Bak anneciğim gülen yüzlü görüyor musun?
Ben bunu istiyorum. Ya en güzeli ya en güzel kardeşime kalsın.
Bu ne bu yuvarlak gözlü Elif? Bakayım kalpli gözlü Poyraz'ın bu zeytin gözlü Elif'in.
Ben yiyeceğim, ben taş mı yiyeyim?
Sen taş ye.
Nasıl? Ben sana intikamı nasıl aldım ama?
Aa tamam ya. Tamam uzatmayın bu kadar. Hadi arabaya gidelim ya. Bakayım ya ne yapıyormuş Elif. Anne.
Aa kedi yine yok.
Aa bak. Hadi ya o bir kere olur anca bizi bir kere kandırabilirsin.
<laughs>
Değil mi Elif? Bir daha bizi kandıramaz. <laughs> Elif baksana çikolatayı alıyor anneciğim. Uzat bakayım bir daha. Uzat bakayım.
Yakala, yakala.
Mia tut.
Tamam hadi gidelim.
Aa o da yemek istiyor. Hadi gel arabamıza git.
Hadi gidelim. Şimdi aşı maşı yapıldı ya, yemesi lazım.
Ay eve gidiyoruz doğru değil mi? Eve gidiyoruz hadi bakalım.
Elif gel.
Gelin gelin.
Elif gel.
Al tak bakalım sırtına Elif. Dön anneciğim dön dön dön.
Al kedini.
He.
Miyav miyav der cici kedicik.
Tak bakalım Elif. Çikolatayı şimdi saklayalım. Yemek yemedik ya Elif. Ver bakayım bana.
Heh.
Poyraz şimdi görmesin yemekten sonra açacağım size bunları tamam mı?
Bu tamam.
Ne yapıyorsun orada tıkır tıkır ya?
Açıyorum.
Ne yapıyor bakayım Mia yiyecek mi bunları? Al bakalım. Al bakalım Mia al. Aa bak. Mia al bakalım oğlum al al al.
Al oğlum al. Aa, patisini yalıyor Elif şu an acıkmış. Hemen gidip ona yaş mama verelim mi?
Evet.
Evde yaş mama var Elif, somonlu.
Hayır yaş mama yok.
Yaş mama verelim bence.
Hayır yaş mama. Nerede ama?
2 kere verin dedi ya. Biz daha birkaç gün önce vermiştik zaten. Verebiliriz.
Birkaç gün önce daha dün verdik.
Dün müydü? <laughs> O zaman vermiyoruz.
Sen ceketini alır mısın hanımefendi?
O zaman vermiyoruz. Hadi bakalım.
Nasıl?
Sen tut. Sen tut ceza olarak.
Poşet.
Elif sana çok kızdı.
Bir sürü poşet var.
Hadi şimdi eve gidiyoruz. Elif sana çok sinirlendi.
O zaman sen tut, bir sürü poşet var. Ben hepsini alayım.
Tamam ben bunu alayım. Hadi bakalım eve gidiyoruz. Elif, Elif Mia nerede?
Ha?
Mia nerede?
Anne yemeğini yiyor galiba.
Bir bakayım anneciğim balkonda mı ya? Bakalım. Yemeğini mi yiyor gerçekten de balkonda? Aa buradaymış gerçekten de ya. Ne yapıyormuş burada? Ne yapıyorsun burada?
Ne oldu?
Ya kaybettik zannettim yine ya. Bugün kaybettik ya.
Aa, çok üzüldüm.
Neyse hadi gel bakalım buraya. Mia gel. Gel. Gel Mia gel gel gel. Pis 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 pis.
Ya bırakın şeyini yapın.
Poyraz çağır. Çağır Poyraz.
Gel.
Gel gel de. Gel gel. Geliyor bak gördün mü? Heh. Şimdi gidin oynayın. Koş Poyraz Ali.
Ders yap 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 artık canım sıkıldı ya. Annem de etrafta yok. Dolapta dondurma var mı acaba? Ben de gidip bakayım. Annem etrafta gözükmüyor. Şimdi tam dondurma yeme zamanı. Burada neler saklıyor? <gasps> Bunlar da ne? Sırasıyla dondurma. İnanmıyorum, bu ne ya? Anne sen şimdi görürsün, ben bunu bir çırpıyla bitirmez miyim? Anneme bak ya, burada neler saklıyormuş. Ay acaba hangisini yesem? Ooo, Minecraft'lı. Ay en sevdiğim. Aa, bunu sonra yerim. Ben şimdi en sevdiğimi yiyeyim. Şuna bakayım. <gasps> İşte en güzeli üstünde çikolatalı olan. Şimdi hem elim dondu hem de erimesin. Ve keyif yapalım. Ay ödevlerimi de bitirmedim ama. Benim en sevdiğim dondurma.
Neyse ki Poyraz'ı yatırdım. Bakalım Elif ödevini yapmış mı? Elif neredesin? Aa, bu kız odasında yok. Nerede ki? Ödevleri yarım bırakmış ya. Baksana şuna ya. Allah bilir nereye gitti. Balkona mı çıktı acaba? Elif balkonda mısın? Aa, yo burada da değil. Nerede bu kız ya? Dur bakalım. Salona bakmadım. Galiba salonda. Bakalım ne yapıyor salonda acaba? Elif. Annem ne oluyor kızım? Niye korkuyorsun?
Ne korktum ya.
Niye korkuyorsun ki? Niye ödevi bıraktın sen bakayım? Ödev yapıyordun sen.
Anne çok yoruldum. Yarın yap.
Yoruldun mu? Daha yapmadın ki hiç ama.
Yaptım anne, çok yaptım.
Kızım bak tatil ödevleri çok biliyorsun değil mi? Öyle kafana göre kalkamazsın ödevin başından. Daha yeni oturmuştun zaten ben gittiğimde.
Hayır.
Aa bu ne ya? Bir dakika.
Ne yedin sen kızım? Elif sen dondurma mı yedin Elif? Dondurma paketini mi açtın sen? <gasps> Elif sana inanmıyorum. Kızım o dondurmaları baban yanlışlıkla almış eve.
<laughs>
Hava çok soğuk gerçekten, bak onları bırakır mısın hemen? Yiyemezsin onu. Bir de gitmiş benim en sevdiğim dondurmayı almış ya.
Artık açtım. Minecraft'lısı niye?
Minecraft'lı mı? Onu da ben mi yiyeyim? Dur bakayım hangisiymiş şu Minecraft'lı. Ben de bakayım da ellerim de hep yapış yapış oldu. Önce ellerimi yıkayayım da sonra gideyim. Ay metre sakızı da yemiş. Şuna bak sen. Elif sen var ya Elif, bak metre sakızı da yemişsin.
Aa, onu Poyraz yedi.
Poyraz mı yedi? Dur ben de bakayım hangisini yesem acaba. Dolapta bakalım başka hangi dondurmalar var. Minecraft'lı dediği de şuydu galiba Elif'in ya. Dur bakalım ben de şundan yiyeyim bari. Bu gerçekten çok güzel duruyor. Bunun tadı nasıl acaba ya? Dur bakalım şimdi anlarız. Elif aç bakalım bana şu dondurmayı sen anneciğim. Bakalım nasılmış bunun tadı. Onu da merak ettim.
Ama anne hepsini kim yiyecek?
Ben yiyeceğim onu. O benim.
Tamam.
Onu kendim açıyorum ben.
O zaman şunu tutman lazım.
Tamam ver bakalım sen.
Ama sakın kaçırma anne.
Tamam tamam yemeyeceğim tamam. Ay çok da güzel duruyor ya. Neyse tamam yemeyeceğim yemeyeceğim. Sen aç bakalım.
Tamam o senin olsun. O senin olsun.
Hayır canım öyle bir şey yok. Ben onu yiyeceğim.
Hayır. Hayır. Hayır.
Elif ben onu yiyeceğim. Lütfen.
Hayır.
Verir misin dondurmamı Elif?
<laughs>
Mızıkçılık yapıyorsun. Ay Elif çok güzel Minecraft'lı. Elif baksana. Düşürme anneciğim dikkat et.
Yok yok düşünme.
Düşürme. Ay Elif bu çok güzelmiş. Tut bakayım sen bunu.
<gasps>
Elif ne yapıyorsun ya? Ben seninkinden yemedim ama. Alır mısın dondurmanı?
Tam benimkisinden de bir ısrar.
Ver, hayır istemiyorum ver. Benim dondurmam burada işte bu yeni çıkan.
Zaten çok...
Bu çok güzel. Ay dolapta açık kalmış Elif. Dur dolabı kapatalım da öyle yiyelim bari beraber oturup da Elif. Gel bakalım anneciğim.
Anne bak benimkinin üstünde çikolata var.
Evet gördüm gördüm. Gel bakalım buraya gel. Gel bakalım anneciğim otur. Ay çok da güzelmiş.
<laughs> Annem sesini çok tuhaf yaptı.
Ay benim sesim gitti Elif, boğazım ağrıdı ya.
<laughs>
Anneciğim biraz hasta oluyorum galiba ama bunu da yemesem mi acaba ya? Bir hasta oluyorum ya. Yemesem mi? He, tabii canım. Bunu sen ye, sen de hasta ol değil mi? Yok ben bunu sana vermiyorum.
Anne buz kırmış.
Elif. Elif Poyraz uyandı galiba. Kapı sesi geliyor. Elif saklan.
Anne buz. Buz.
Saklan saklan saklan. Saklan Poyraz geliyor saklan. Dondurmamızı yiyecek Elif eyvah. Anneciğim yakalanacağız ya. Olamaz ya.
Anne ne yapacağız?
Of Elif ya. Poyraz dondurmamızı yiyecek ya. Elif. Elif gelen kimmiş biliyor musun Elif? Angela gelmiş anneciğim.
Nasıl geldi ya?
Gördün mü Elif? Poyraz değilmiş. Angela dondurmanı almaya geldi. Elif ne yapacağız anneciğim? Hangisini vereceksin?
Al benimkisini.
Hayır benim dondurmamı sakın verme.